Şimdi aramızda Nurol Makina'nın bir yönetici arkadaşım var. Bu sürece gerçekten katkı sağlayan. Ben Yalçın Ekici'yi de yanıma davet etmek isterim. Gökhan, seni de alalım, gel.
Kalite Kampüsü, Kampüsü N D T laboratuvarının kurulmasında ve akredite edilmesinde, T S N D T Personel Belgelendirme Merkezi'nin kuruluşunda ve akredite edilmesinde çalışmıştır. Havacılık Sektörü ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü ile birlikte Ulusal Havacılık N D T Kurulu'nun oluşturulmasını iki bin yedi ve Avrupa Non D T B formuna tam üye yapılma, yapılmasını sağlamış ve iki yıl başkanlık görevini yürütmüştür. iki bin bir iki bin on beş yılları arasında Türk Hava Yolları başta olmak üzere bakım organizasyonu olan havacılık sektörüne sorumlu seviye üç olarak hizmet vermiştir. Hocam söz sizde, buyurun.
Yer alan arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum. Sayın Seçkin e, Davi, e, Serdar Akyüz, e, Serkan Kılıçarslan ve Oğulcan Kabakçı.
E, oturumumuzun konusu e, tahribatsız muayene alanında sorunlar ve çözüm önerileri. E, ümit ediyorum ki e, değerli e, sunum yapacak olan arkadaşlarımız bazı meseleleri ortaya koyacaklar ve hep birlikte.